Lafı uzatmaya gerek yok. Geçen bölüm Ender Ejderhası'nı kestik ve bu bölümde aşırı bir şekilde güçlenip kendimize bir yerleşim yeri bulacağız. Hemen başlayalım. End'den döndük ama herhangi bir eşyam yok. Öncelikle ne yapacağımı bir çözmem lazım burada. Kılıcım bile yok. Şimdi yapmamız gereken şey bence End portalını bulup oradan eşyalar almaya devam etmek daha mantıklı. Ben niye at? Ben niye portaldan aşağı atladım sırf şov olsun diye, neyse. Hadi portal aramaya dönelim o zaman, geçen iki kayıttan bakacağım. İyi haber, koordinatları yarım saat araştırma sonucunda buldum. Kötü haber, yaklaşık sekiz bin blok uzaklıktalar. Yola koyulalım. Yapılacak tek şey bu. Bekle. Nether'dan seyahat etmek lazım. Şimdi yapacağımız şey şu. Nether çatısına çıkacağız. Oradan daha rahat seyahat edebileceğiz. Zeka her zaman her işi çözer. O bende yok galiba ama olsun. İnsanlar bulmuş bu taktiği, ben de kullanıyorum. Uzun ve derin araştırmalarım sonucunda Nether çatısına çıkmanın yolunu buldum. Buradan Ender Pearl atmamız lazım ama ondan önce bir bize bir çalışması lazım. Şimdi burada Ender Pearl atacağız ama bakın e, lazım olan iki şey var. Bir on, on dört tane obsidian ki var. Bir de ölmeye karşı hazırlık. Çünkü ölebiliriz burada. Hazırım. Hadi bir, iki, üç. Çıktık. Çıktık. Evet. Evet. Tamam, daha yaklaşık bin blok daha yürüyeceğim buradan. Hadi yürümeye başlayalım o zaman. Tamam. Tam şuraya bir portal yapmalıyım. Ya, e, hesaplamalarıma göre. Umarım yanlış çıkmaz. Yanlış çıkarsa bayağı sıkıntıya gireriz bu arada. Umarım yanlış çıkmaz. Neredeyim lan ben? Evet. Burada araya girmem lazım. Videonun bu anından sonra bir saat boyunca saçma sapan işlerle uğraştım. End portalını aradım vesaire. Ve bunlar hiç ama hiç eğlenceli klipler değil ve hiç sonuçları hiçbir yere varmıyor. O yüzden oraları kestim. Birkaç anlamadığınız yer olabilir. A- anlamaya çalışın. E, sevgiler. E, hoşça kalın. Gelecekten geliyorum. Hastayım. Görüşürüz. Bye bye. Bye. Tamam. End'e gidebiliriz. Tamam, buraya geri döndük. Bekle. Lan ben... Aa, ben niye boşlukta merdiven yapmışım? Hiç güvenli değil. Bekle, şuradan bir merdiven yapsak daha güvenli olur. Vay anasını. Geri döndük. <laughs> Şimdi dikkatli olmak gerekiyor çünkü üzerimizde çok güçlü bir zırh yok. E, full elmas set olsaydık rahat rahat gezebilirdik. Şu an Enderman'lere gözlerine <laughs> bakamayız. Hiçbir koşulda. Peki bize bir Ender Pearl var mı? Bize Ender Pearl yok. Harika. O zaman bir tane öldürmek zorundayız zaten. Şimdi bak ne yapacağız? Bir taktiğim var benim. O taktiği uygulayacağız. Şimdi taktik şu. Böyle merdiven kazıyoruz üç blokluk. Sonra burayı kazıyoruz. Sonra burayı kazıyoruz. Ve yukarı doğru kazıyoruz. Şurada biraz bir alan oluşturalım kendimize saklanabilmek için.
Elimizden başarabildiğimiz kadar Enderman sinirlendirmek. Buradan kaçamıyorlar hiçbir şekilde. Böyle, böylece rahat rahat kesebiliyoruz. Şöyle mi atmak gerekiyor illa? Ah! Heh, tamam. Oo, oo. <laughs> Hemen. Tamam, harika. Çok iyi. Mükemmel lan. Ben böyle saatlerce arayacağız. Ararken ölmemek için kendime taktikler falan düşünüyordum. Karısı olacağını düşünmedim. Oo, içini öldürdük. Harikayız. Bir şey düşürmedi. No. Ah tamam. Girdik binanın içine. Eee, <laughs> sandık. Oo. Anladım. Aa. Ee, hayır hayır daha çıkmak istemiyorum. Hayır. Abi yapmayın şunu. Uç. Uç. Hayır. No. Gir içeri gir. Ah, vurma. Neyse ben buradan gidiyorum ya. Bak koş koş. Ve iki tarafına şu kabuğu. Ve tada. Of. Şöyle gereksiz eşyaların hepsini koyalım. Sen kal. Şimdi başka nerede var? Sandık. Aa, bekle. Oh, oh, niye? Hayır ya. Hayır. Ha, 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 ha. Dikkat dikkat dikkat. Ha. Şimdi e, editörün olduğu yere doğru gitmeliyiz. Abi niye? Niye? Oh no, oh no, no, no. Tamam. Şimdi umarım bir daha vurmaz. Şöyle atla. Hiç yaramadı. Bak sana yardım edeyim. <laughs> Geliyor. Geliyor, geliyor. Koş, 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 koş. Geliyor mu? Geliyor, geliyor, geliyor. Tamam. Koş. Koş. Tamam. Vurulma şimdi, şimdi vurulma. Hadi, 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 hadi. Hadi. No. No way, no way, no way, no way. Atla. Tamam, içerideyiz. Şunları da topla. Şunu çal. Elitra. Öl seni şerefsiz. Tamam gitti. Oo. Süper. Sadece bir kaskımız yok. Elitramız bile var. Harikayız lan. Ah. Ah. Ya gidip geliriz bence ya. O kadar zor olmaz. Hadi o zaman bir uçalım. Kalkış için hazır mıyız kaptan? Hazırız kaptan. Aa. Aa, or orası daha yakın sanki. Değil mi? Sanki. Aa. Ama oraya ulaşım daha daha zor sanki. Bilmiyorum. Bilemedim. Tamam bekle. Biz her türlü oraya doğru uçalım.
Tamam harikayız lan. Bu ne oğlum, burası kocaman bir koca şehir burası. Öl, öl. Hayır hayır hayır, öl, öl, öl. Öl dostum. Öleceksin dostum. Öl artık. Lütfen öl. Ölmek zorundasın. Gir içeri, gir içeri, gir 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 gir. Uuu, zengin oldum. Ah, elmas benim. Oo. Ee, o kadar bir şey yok burada. Tamam çıkamam artık buradan. Aa, sandık. Fark etmemişim. Oo, ipeksi de konuş bekle. Herkes mi şerefsiz ya? Herkes mi korkak ya? Aa, elmas kürek. Ne güzel. Tamam şimdi mutlu oldum. Uuu, elmas pantolon bu daha iyi değil mi? Evet, bu daha iyi. Not. Bunu istiyorum ben. Tamam. Artık buradan gidebiliriz. Yay. Tamam. Artık gidebiliriz. Hadi bay bay. Ama Ece bir tane daha şey var değil mi? Alalım. Ender şey Dragon kafasını almaya gerek var mı? Var ya. Orada ben buraya tekrar çıkamam. Bu yüzden değmez. Bir tane var zaten. Ben şöyle bir süzüleceğim. Umarım bulurum. Şu an elitram kırılsa boşa düşerim ölürüm. Çok komik olurdu o da. Çok gülerdik yani. <laughs> Şimdi ben burayı girme end pearl hiç uğraşmayacağım. Direkt şöyle bir taktiğim var benim. Oh. Ha. Oh şükür. Çıktık buradan. Sonunda özgürlük. Tamam, gayet kendi emeklerimizle zengin olduk ve bayağı emek verdik. Çok uğraştık bu iş için. Şimdi artık en sonunda başka bir şeyler yapabiliriz. Öncelik yapmamız gereken şeyler ev yapmak. Selam komşu. N- nereye gidiyorsun? Sence evi nasıl yapmalıyım? Hı? Sen misin ulan beni ghostlayan? Ömür boyu orada kal. Ha sence komşu evi nasıl yapmalıyım? Lan niye kimse bana cevap vermiyor? Şimdi bu, bu alanı görüyorsunuz değil mi? Böyle bir sürü ev var. Ben evimi köy yapacağım. Pe BADIK direkt evleri mi şey amaç kullanacaksın diyorsanız evet. Yine ev inşa etmek çok uzun süreceği için bunu düşünmek, bunu yapmak daha mantıklı geldi. Ve şimdi yapacağımız tek şey aralarındaki yolları düzeltmek, bir de birkaç gereksiz çok uzak evleri kırmak olacak. O kadar. Şimdi bir yolları bir halledelim öncelikle bir. Eee, tamam evim evin fazla yakınında böyle bir görüntü olması çok hoş olmadı ama olsun. Toprak edindik yeterince. Fazla bile edindik. Bayağı fazla edindik. Oo, oh! Sana çarptı zannettim.
Şuraya da şu lavı koydum mu? Tamam. Artık olmuş olması lazım değil mi? Oluyor mu? Tamam, oldu oldu. Neyse neyse. Tamam, bunlar pişerken bize burada kazmaya başlayalım. Şimdi ne yapıyoruz? Böyle bir kazıyoruz ya. Evet, böyle bir yaparken yaparken bir anda F üç T'ye basıyoruz. Bırakıyoruz ve olması lazım. Oo, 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 oldu. Harika lan. Tamam o zaman biz şimdi bir iki dakika A F K kalacağım. Bakalım sonuçlar nasıl olacak. beş dakika oldu. <laughs> bir iki dakika dedim biraz. Brawl Stars'ın <laughs> oynadım. Neyse. Ne kadar olmuş? Vay. Oo. Bu farm bayağı verimli. Tamam. Bayağı bayağı. Köylü. Dikkat et. Köylü. Nerede, <laughs> ne yapıyordun orada? Geri dön evine. Yürü. Yani yerleri nasıl kullanacağımızı göstermek istiyorum. Şimdi şu en yukarı bölgeyi depolama, depo olarak kullanacağım. İş merkezi. Şu evi ana base, ana. Benim harika yazıyorum ben ya. Şimdi şu bölgeyi köy mer köylüleri sıkıştıracağız oraya. Bu ev bu, bu ev kalsın o. Kalsın o, onun bir olayı yok. Burayı da diğer hani ekstra bir işimiz çıkarsa o bölgeyi kullanacağız. Ölün ulan. Öl. Heh. Lan bu ne? Kötü kehanet beş. Bu video biraz heyecansız oldu sanki ya. Geçiyorum. Şu anlık bir şey olmadı. İyi gibiyiz ya. Oh no. Tamam bekle. İş ba- savaş başlıyor şimdi. O baltar mı? Lan şerefsiz. Öl. Tamam bekleyin. Ölün. Lan. Tamam, bir tane öldü. Bir tane öl. Tamam. Bir sonraki seviye. Oo. Sonra daha da sinirliler. Demir Golem ne yapıyorsun? Gidip köyleri korusana.
Demir golem yanıma gel. Belki demirimiz var değil mi lan bizim? Öldür lan demir golem. Aferin lan demir golem. Gel benimle. Ha burada. <laughs> Sıkıştın mı lan sen? Tamam şimdi bunu öldürüp hemen koş. <laughs> Koş. O adam korkunç. Bu arada ben adamdan korkarım. Demir abi. Korkuyorum ben Demir abi. Demir abi koru beni. Hayır. Demir abi. Birikti Demir abi. O cadıları öldürmek lazım önce bir. Lan. Demir abi. Lan ha. Of bravo gel. Sen bana tek tek tek. Bana saldırma niyetinde bile bulunmuyor. Aferin lan. Kork böyle bak lan. Of öleceğim galiba. Of. <laughs> Demir abi senle ben artık hiç ayrılmayız. Yukarıdan mı geliyorlar? Hayır, yukarıdan gelmelere karşı bir önlemim yok. Ve merdiven yaptım onlar için. Evet, onlar için merdiven yaptım. Hayır. Köylüler. Burada köylü vardı. Hepsini öldürdüler. Katiller. Demir abi sen burada kal. Bu iş seni aşar artık. Önce... Öl. Zayıflık ne oğlum? Demir abi bunu sana post postalıyorum, <laughs> postalıyorum. Baskın bitti mi lan? E, Hero of the Village falan da mı yok? Ben daha epik bir şey bekliyorum. <laughs> Daha epik bir final hani böyle. Uuu yay challenge accomplished falan böyle gibisinden şeyler. Daha challenge accomplished olmamış zaten. Anarım. Öl lan. Anarım. Ha, düşüp öldü. Hayır. Düşündüğüm şey mi oldu acaba? Hayır. Arkadaşlar köylü sesi duyuyor musunuz? Evet, ya yanlışlıkla tüm köylüleri öldürdüm galiba. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki bölümde iki katı daha köylü öldüreceğiz. Hoşçakalın. Bay bay.